Birbirimizi uzaktan görerek hasretlerimizi giderelim. Sosyal mesafemizi her yerde koruyalım. Önümüzdeki tabii dönemde de ne olacağını bilmiyoruz. Bunlara tabii ki dikkat edeceğiz. Gerek okullar açıldığında da her zaman devam edeceğiz bunlara. Biz tabii ki sizler için bu konuda hazırlıklarımızı en iyi seviyede, en iyi şekilde devam ettiriyoruz. Neler yapabiliriz? Her gün çocuklarımız için nasıl bir ortam hazırlayabiliriz? Daha sağlıklı neler yapabiliriz diye her gün çalışmalar yapıyoruz bu konuda. İnşallah okula geri döndüğümüzde çok güzel bir süreç bizi bekliyor olacak. Kaldığımız yerden hiç ara vermeden mutlu bir şekilde devam edeceğiz hep birlikte. İsterseniz öncesinde şöyle kısa kısa böyle yarışmacılarımızdan bir heyecan yorumları alalım. Sesimizi açabiliyorsak. Cengiz Hocam, Betül, siz ne hissediyorsunuz? Sizden şöyle bir yorumlarınızı alalım biz bence öncesinde.
Hocam tekrardan herkese hayırlı akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Yani Betül adına hepimiz heyecanlıyız. İnşallah güzel bir yarışma olur. Önemli olan birlikte olmak. Akşamını güzel bir şekilde değerlendirme adına katılıyoruz. Yani sıra önemli değil. Önemli olan dostluk, arkadaşlık. Yani bu şekilde yani hem okul adına da güzel bir çalışma oluyor.
Kesinlikle.
Yani aileler tanışmış oluyor bu vesileyle. Yani okul döneminde görmediğimiz aileleri bu programlar dolayısıyla görmüş olduk. Yani kimlerin olduğunu falan. Güzel oluyor. Yani iş hırs olarak değil, sadece bir dostluk olarak yarışıyoruz. İnşallah bütün katılan arkadaşlara da başarılar. İnşallah hayırlı olur. Bütün arkadaşların tekrar bayramı şimdiden mübarek olsun. Betül de bir şeyler söyler galiba.
Betül'cüğüm.
Hayırlı akşamlar. Betül çok heyecanlı galiba.
Hocam. Betül'cüğüm. Başlıyorum, gözlerinden öpüyorum.
Hayırlı akşamlar.
Hadi bakalım. Başarılar diliyorum.
Betül çok heyecanlı galiba.
Evet, Ailelerimize hemen bakıyorum. Evet, Çelik ailesi. Çelik ailesine de bir söz verelim mi hocam?
Evet, Simay
Evet, sesiniz tekrar kapandı hocam.
Tamam. Şimdi sesim geliyor mu?
Evet, geliyor hocam. Buyurun.
Tamam. Tüm ailelerimize hayırlı akşamlar diliyorum ve Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. İnşallah birlikte sağlıklı, sıhhatli nice bayramlara, yüz yüze görüşebileceğimiz bayramlara diyorum. Biz de ailece çok heyecanlıyız. İlk turda da vardık, ikinci turda da vardık. Ailece gerçekten çok keyifli vakit geçirdiğimiz için bu ikinci tura da katıldık. İnşallah güzel bir yarışma olur. Tüm ailelere başarılar diliyorum. Size de teşekkür ediyorum Simay Hocam.
Hocam bizler de teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz sizlere. Evet, Basa ailesine de bir söz verebiliriz. O zaman hocam Basa ailemize de söz verelim. Hoş geldiniz.
İnşallah iyi bir yarışma olur.
İyi akşamlar hepinize.
İyi akşamlar.
Bayramını şimdiden kutluyorum. Biraz hüzünlü bir bayram oldu ama bir önceki yarışmada biz böyle kıl payı kaçırdık. Bu yarışmada inşallah ikinci olduk. Bu finalde de inşallah asılacağımızı düşünüyoruz. <laughs> Çok heyecanlıyız. Bir an evvel yarışma başlasın istiyoruz.
Evet.
9.30'da çocukların etütü var hocam, biliyorsunuz. İnkılap etütü var. Şimdi belki ona da katılmak istiyor. O yüzden.
Çocuklarımızı etüte. O zaman Vedat Bey, hemencecik artık daha fazla bekletmeyelim. Ben artık 3 finalistimizle devam etmek istiyorum yarışmamıza. Sanırım diğer finalistlerimizi bu şekilde diskalifiye etmek zorunda kalmış olacağım. Yarışmamızı zamanını çoktan geçirdik. Hazırsanız başlayalım. Hepinize bol şans, iyi eğlenceler diliyorum. Başlayabiliriz hocam. Evet, ikinci finalimize başlıyoruz. İlk sorumuz geliyor. Üzerine yıldırım düşmesi sonucu süper hıza sahip olan kahraman kimdir? Batman, Flash, Superman, Spider-Man. Evet, cevabımız Flash olacaktı. Aynı zamanda filmi de yapıldı, çizgi filmleri de mevcut. Çelik ailesini birinci sırada görebiliyoruz. Evet hocam, devam edebiliriz. Superman'in normal hayattaki mesleği nedir? Evet, ikinci süper kahraman sorumuz. Futbolcu, şoför, gazeteci, aşçı. Superman'in normal hayattaki mesleği nedir? Evet, bu hafta demiştik çocuklarımız için çok soru hazırlayacağız. Evet, 3 ailemiz doğru cevap verdi. Gazeteci doğru cevabımız olacaktı. Evet, Superman aslında bir gazeteci çocuklar. Evet, Gülten Çelik, Bas ailesi ve evet. Ninja Kaplumbağaların ustası kimdir? Evet, ben hayal meyal hatırlıyorum sanırım. Shredder. Evet, Splinter ustamız. Ninja Kaplumbağaların ustası. Hep pizza yedikleriyle aklımda kalıyorlar sanırım. Çelik ailesi birinci sırada, Bas ailesi ve Gümüş ailesi. Evet, devam edelim hocam.
Evet, yine bir çizgi kahraman sorumuz. Tabii ki sizin için de gelecek sorularımız. Evet, Süper Mario'nun kardeşini sorduk sizler için. Evet, Donatello, Leonardo, Michael, Luigi. Evet, hangisidir? Çocuklarımız oyunlardan bilecektir bu soruyu. Evet, cevabımız Luigi olacaktı. Çelik ailesi birinci sırada devam ediyor. Evet, Dalton kardeşlerin en kısası kimdir? Kıbrıs çocukları sanırım Red Kit dışında biraz daha Kral Şakir falan izliyor. Bu soruyu bileceklerdir diye düşünüyorum. Cevabımız Joe olacaktı. Doğru seçenek. Evet, nasıl gidiyor çocuklar sorular? Bir yüz ifadelerinizi de görmek istiyorum bu sırada. Mutlu musunuz? Bir bakayım çocukların yüz ifadelerine. Hemen ilk başta Betül'ü görüyorum zaten. Betül, mutlu görünüyorsun. Evet, sorulardan memnunsun. Biraz daha süper kahramanlı olmuş sorular sanırım. İnşallah önümüzdeki haftalarda ben Barbie'lerle alakalı da birkaç soru eklettirmeye çalışayım o zaman hocalarımıza. Tamam mı? Anlaştık. Hadi bakalım. Evet hocam, devam edebiliriz. Altıncı sorumuzu görüyoruz. Avrupa Birliği'nin başkenti neresidir? Evet. Münih, Brüksel, Oslo, Belçika. Avrupa Birliği'nin başkentini soruyoruz size sorumuzda. Evet, önemli bir soru. Brüksel başkentimiz. Üç velimiz doğru cevap veriyor sorumuza. Rekabet biraz kıyasıya gidiyor ama Çelik ailesi sırasını asla kaptırmıyor. <laughs> Evet hocam, sıradaki sorumuzu görebiliriz. Hangisi yaydığı koku ile örümcek ve haşeratı rahatsız ettiği için Mimar Sinan tarafından camilerde kullanılmıştır? Sarımsak, deve kuşu yumurtası, yamber, tütsü. Abdullah öğretmenimize çok teşekkür ediyorum. Bana da sordu ilk bu soruyu. Bilememiştim. Deve kuşu yumurtası doğru cevap olacak. Çelik ailesi hala sıralamasını koruyor. Devam edelim hocam. Hızlı cevap verelim. Hızlı cevap her şeyi değiştiriyor. Uşak ilimiz hangi ilimize komşu değildir? Kütahya, Burdur, Manisa, Denizli. Evet. Cevabımıza bir ailemiz doğru cevap verdi. Cevabımız Burdur olacaktı. Sıralamamız aynı. Devam ediyoruz hocam. İnsuyu mağarası hangi ilimizin sınırları içerisindedir? Soruyu hazırlayan hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Tuğba hocamız olduğunu düşünüyorum. Bursa, Nevşehir, Antalya, bu cevaplarımız. Hangi cevabımız doğrudur? İnsuyu mağarası hangi ilimizin sınırları içerisindedir? Evet. İki ailemiz doğru cevap verdi. Peki bir şey soracağım. Karabük civarında da bizim bir mağaramız var. Nedir Karabük'teki mağaramızın ismi? Bana hemen çocuklarımızdan, ufaklarımızdan biri cevap versin. Mesela bence Yusuf İslam sorumuza cevap verebilir.
Orada mısın Yusuf? Ya da Betül? Hanginiz? Karabük'teki mağaramızın ismi nedir Betül?
Meclis. Menclis.
Mağarası. Gittin mi Mencilis mağarasına?
Evet.
Tamam. Belki bir gün birlikte okula gidebiliriz, değil mi? Güzel bir fikir. Hadi bakalım. Yarışmamıza devam edebiliriz hocam. 10. sorumuzu görüyoruz. İngilizce hangi dil ailesi grubundadır? Slav, Cermen, Bantu, Roman. Slav, Cermen, Bantu, Roman. Evet, hangi dil ailesi grubundandır? Evet, Bantu dil ailesi grubundan doğru cevabımız olacaktı. Çelik ailesi, evet, ilk sırada devam ediyor yarışmamıza. Bas ailesi ikinci sırada, Gümüş ailesi üçüncü sırada. Evet, hızlarımızı arttırırsak sıralamayı değiştirebiliriz. Tekrar tekrar hatırlatayım. Notre Dame Katedrali hangi şehirdedir? Biliyorsunuz ki geçtiğimiz yıllarda büyük bir yangın sonucu katedral yanarak tarihi görüntüsünü kaybetti. Evet, Paris'te bulunuyor Notre Dame Katedrali. Evet, Çelik ailesi ve Gümüş ailesi ikinci sıraya yükseliyor. Tebrik ediyoruz. Devam ediyoruz. 12. sorumuzdayız. Yeryüzünün en uzun ülkesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, en uzun ülkesini soruyoruz yeryüzünün sizler için. Rusya, Avustralya, Japonya, Şili. Hangi ülkemiz daha uzundur? Hemen görsel olarak bir düşünelim, aklımıza getirelim. Hangisi? Evet, Şili, biliyorsunuz ki bir ada parçası ve şöyle uzunluğunu düşünürsek, evet. Sıradaki sorumuzu görebiliriz. 13. sorumuzdayız. Hababam Sınıfı filmlerindeki Mahmut Hoca ne? Evet, tarih öğretmeni, edebiyat öğretmeni, matematik öğretmeni, coğrafya öğretmeni. Evet, tarih öğretmeniydi Mahmut hocamız. Hepimizin çok sevdiği Mahmut hocamız. Evet, 14. sorumuzu görüyoruz. Priştine ve Üsküp şehirlerini gezmiş biri sırasıyla hangi ülkelerde bulunmuştur? Kosova, Makedonya, Macaristan, Slovenya, Polonya, Arnavutluk. Evet, ben soruyu okumadan cevabını aldık. Kosova ve Makedonya doğru cevabımız olacaktı. 3 ailemiz doğru cevapladı sorumuzu. Sıralamamız Gülten Çelik, Gümüş ailesi ve Bası ailesi olarak devam ediyor. Sıradaki sorumuzu görebiliriz hocam. Bu sorudan sonra küçük de bir ara verelim, bir sohbet arası.
Hangisi ana renk değildir? Evet, resim öğretmenimizin hazırlamış olduğu bir soru. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı. Hangisi bir ana renk değildir? Bir ara renk soruyoruz sizlere. Evet, yeşil bir ara renktir. Hemen hemen soru cevaplarımıza kimlerle devam edelim? Ben şöyle bir bakayım. Evet, Gülten Çelik, ailemiz, Mina, Gülten, Tuğba hocamız, nasıl gidiyor yarışmamız?
Gayet iyi gidiyor hocam. Yalnız biz İngilizce hangi dil ailesine aittir sorusundan yani Bantu değil de Cermen olduğunu düşünüyoruz. Bir araştırma yapmadık ama onu yarışmadan sonra konuşalım.
Tamam, sorumuza bir itiraz aldığımızda.
Evet.
Bantu değil.
Evet.
Soruyu hazırlayan biri olarak Simay Hanım cevap verebilir miyim?
<laughs> Buyurun hocam.
Tabii, buyurun.
<laughs> Zaten Cermen, evet doğru cevap Cermen. Orada da sanırım Cermen'di zaten, hani doğru yani yarışmacılarımız doğru cevap verdiler zaten. Hani orada bir sıkıntı olmadı gördüğüm kadarıyla. Sadece siz söylerken sanırım bir yanlışlık oldu.
Sanırım öyle oldu, evet.
Aha, öyle oldu.
Tamam.
Başarılar.
11 falan.
Evet, sorularımıza...
Simay Hocam sesiniz kapandı sanırım.
Evet, evet hocam. Şimdi devam.
Şimdi devam edebiliriz.
Evet, devam ediyoruz sorularımızı görmeye. Hangisi basit makine değildir? Evet. Öğretmenimiz hazırladı. Şu an bilemiyorum ama öğretmenimize çok teşekkür ediyorum. Ütü basit bir makine değildir. Evet, doğru cevabımız ütü olacaktı. Evet hocam, sıradaki sorumuzu görebiliriz. Hangi isim Hazreti Muhammed'in peygamberliğini kabul edip İslam'a giren ilk Müslümanlardan değildir? Hazreti Hatice, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Zeyd. Evet. Rabia hocamıza sevgiler sorumuz için teşekkür ediyoruz. Evet, Hazreti Ömer cevabını verdi iki ailemiz. Evet, şu anda 18. sorumuzu görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de ayetlerden oluşan bölümlere sure denir. En uzun sure hangisidir? Yasin suresi, Fetih, evet, Bakara suresi olacak cevabımız. Evet, devam ediyoruz hocam. İki sorumuz kaldı. Evet, futboldan geliyor yine sorumuz. Beşiktaş ile Galatasaray arasında 2013-2014 sezonlarındaki maçta Süper Lig tarihinin seyirci rekoru kaç kişi ile kırılmıştı?
Evet, iki cevabım bile okumaya başlamadım. Benden hızlı cevap verilecekti. 76.127 doğru cevabımız olacaktı. Evet, sıralamamız aynı şekilde devam ediyor. Son sorumuzu görüyoruz. Heyecanlı mıyız? Önce bir yüzlerimize bakayım hocam. Ben şöyle hızlı hızlı herkesin yüzüne bir bakayım şöyle. Heyecanlı göreyim.
Başladı sorumuz.
Evet hocam, son sorumuz geldi. İlk aspirini bulan ünlü Alman bilim adamı Felix Hoffmann olacaktı. İki ailemiz sorumuza doğru cevap verdi ve şimdi sıralamamızı görüyoruz. İkinci finalimizde Bas ailesi üçüncü oldu. Gümüş ailesi ikinci oldu ve evet sonunda <laughs> Çelik ailesi birinci oldu. Çok çok tebrik ediyoruz. Üç ailemiz vardı zaten, devamını görmemize gerek yok. Tuğba Hocam, Gülten, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Simay Hocam.
Gerçekten geçen haftalarda da birinci olma yolunda ilerliyordunuz. Bu hafta birinci oldunuz.
Evet, birinci olduk ama bu birinci olmamızda en çok emeği geçen kişi babam. Ona çok teşekkür ediyorum.
Evet, tebrik ediyorum o zaman sizi ailecek. Bu zaten bizim için çocuklar değil, aileler yarışıyor etkinliği de. Önemli olan hep birlikte yarışmaktı. Annemiz, babamız, bütün ailemiz, evde kim varsa gerek anneannemiz gerek dedemiz. Hep birlikte yarıştık. Hep birlikte güzel sonuçlar aldık. Hepinize katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ramazan bayramınızı da en içten dileklerimi kutluyoruz.
Bir şey diyeceğim Simay Hocam. Ne ödül vereceksiniz? Merak ettim.
Ödülümüz şöyle, My College tarafından hazırlanmış bir setimiz var sizler için. İçinde My College'in öncelikle başlıca bir saati ve yanında ufak bir hediye promosyon çantası olacak. Okulda size hediyelerinizi takdim edeceğiz Gülten'cim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederiz. Çarşamba günü yapacağımız basketbol ve eğitimle alakalı programımıza Türk Telekom İnsan Kaynakları Genel Müdürü ile yapacağımız canlı yayına bütün ailelerimizi bekliyoruz. Eğitimle alakalı çok güzel ve faydalı bir yayın olacağını düşünüyoruz. Programımız YouTube üzerinden canlı da yayınlanacak. Hepinize çok çok sevgiler, saygılar, iyi bayramlar diliyoruz. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz, tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.